Arkadaşlar merhaba. Bugün merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Bugün Özgür Kaptan'ın yanındayız.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bilen bilir, Özgür Özmen. İyi avcılardan. Kamil abim var.
Merhaba.
Ben varım. Bakalım inşallah güzel bir av olur.
Yüksel'i aldık getirdik. Didimlerden buralara.
Vallahi memleketimde av yapmaya geldim.
İnşallah nasip olursa güzel bir av yapmayı düşünüyoruz, değil mi?
<laughs> Tabii İzmirliyim normalde.
<laughs> Evet.
Geçen yıl gelmemiştik buraya av yapmaya. Bu yıl kısmet bu yılaymış. Bakalım inşallah güzel bir av günü olur.
Geçen sene buraya iki tane yaşlı amca aldım ben. Biri biraz daha genç. Abi yani vermediğim aksiyon kalmadı. Balık yok. Adamlar on dört on beş tane balık aldı.
Evet.
Adam havaya bakarken balık alıyor ya. Havaya bakıyor böyle.
Allah Allah.
Abi diyorum aksiyon versene diyorum. Havaya bakıyor böyle. Bir tane patlatıyor sahteye balık. Yerinden sıçrıyor. Bir de teknenin burnuna oturmuş. E bir tanesi de karşında zaten.
Hmm.
İki arkadaş dedi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir de Özgür buraya gelmeyen kalmadı.
<laughs>
Herkes geldi değil mi? İstanbul geldi.
Ya abi gelmeyen yok, her taraftan geliyorlar.
Çanakkale geldi.
İnsanlar bir yaşamak istiyor yani aksiyonu, heyecanı.
Bursa geldi. Doğru canım.
Yani dediği gibi buranın eee levreği evet güzel, çok güzel levrek.
Şimdi burada levrek genelde e, benim gördüğüm kadarıyla grup halinde gezdiği için hayvan da sabah suyu güzel yemleniyor. E, felaketli kıskançlık var. Yani o esnada iğnenin ucuna kalem taksan atsa, yani görse, üçü dördü birden görse bir tanesi ben onu alacağım diye atlıyor yani.
Geliyor değil mi?
O yüzden
Ya bala, balığa denk geldiğin zaman burada hiç çok profesyonel falan olmana gerek yok yani burada
çok sahtenin, silikonun,
Evet evet.
aynen öyle.
yakalamak için.
Öyle canım. Kıyı balıkçılığı gibi değil.
Dediğin, dediğin gibi kaşıkla levrek avlanıyor mesela. Her yerde olan bir şey değildir bu kaşıkla levrek avlamak.
Doğru.
Kesinlikle.
Nerede?
Ya geçen sene burada komple kaşık çalıştı.
Evet.
Evet ya.
Kaşık çalıştı yani. Tamam silikon da çalıştı da genelde kaşık çalıştı.
Aynen. Bu sene daha çok silikon çalışıyor. Beyaz silikon çalışıyor ne hikmetse.
İşte bu sene daha o geçen seneki popülasyon daha girmedi içeri.
Hmm.
Evet.
Bekliyoruz yani.
Daha, daha tam randımanlı değil şu an.
İnşallah olacak.
Ne?
Kuvvetli değil.
Hmm.
Bu ay sonu gibi değil mi?
Daha hızlanacak.
Bu ay sonu hareketlenir.
Hızlanır. Hızlanır.
Ağustos, Eylül artık levrek güzel yemlenmeye başlayacak.
Evet.
Daha sonrası zaten ince ince havyara girmeye başlayacak.
Su, su üstleri daha çok Eylül'de başlıyor.
Başlıyor. Özgür Kaptan aldı be, yapıştırdı.
Evet arkadaşlar.
İlk balık geldi.
<clears throat> Reha Tuştaş. Her zamanki gibi favorim. Kepçemiz nerede?
Hoppa. Balık kepçede. Poz vereceğim mi?
Ver abi sen bana. Şöyle bırak bana. İsmail.
Sakin ol.
Pense vereyim mi?
Gerek duymuyorum ama.
Yutmuş sanki.
Oo.
Al abi.
Dur dur.
Al al, hiç eline şey olmasın. Al abi al.
Olaya bak. Salıyoruz arkadaşlar.
Tebrik ederiz.
Hadi bakalım gidelim. Gerçi tutmamam lazım oradan benim.
Limit altı olduğu için Özgür Kaptan saldı. Ama rahat otuz beş santimi var değil mi Özgür?
Var. otuz beş santim civarı.
Ama almıyoruz. Bizim teknede o balık alınmıyor. Özgür abim yine aldı.
Fena değil mi? Kiloya yakın. Gibi. Kepçe nerede?
Şunu alsana Alper, benim oltayı. Beni kepçeci yaptın ha Özgür. <laughs> Getir getir getir. Oo, güzel balık, güzel. Hoppa, burada. Paşa burada. Oo, çok güzel.
Sen kepçeye boş aldın balığı, biliyorsun değil mi?
Dur.
Sahteyi göster abi. Görmeyenler görsün. iki yüz liralık Pugaçevs falan değil yani bu.
El yapımı sanat.
Cam göz abi, şaşmaz.
El yapımı sanat.
Adamın sahteleri deli gibi çalışıyor. Yüzüne bakan yok.
Tebrik ederim abi.
Cam göz.
Harika.
Sarı göz. Reha abim.
Selamlar olsun.
Selamlar olsun aynen.
Balığı da alacağım mı bir?
Klips şey olmuş da değiştireyim mi dedim. Ha, balığı gösterelim değil mi?
Tabii tabii, balığı göster. Oynağı gördün hemen attın değil mi? Ben öyle hissettim.
Aynen. Balıklar affetmiyor ya.
Oo, çok güzel.
Fena değil.
Tebrik ederim.
Kiloya yakın.
Bak saldın ufağı, büyüğü aldın.
Evet. Kalmadan alamıyoruz abi.
Evet.
Özgür kepçelesene.
Camla değil mi?
Cam. Camla aldım.
Kepçe de mi? Cam.
Güzel balık. Cam sahte iş yaptı ya. Vallahi bugün.
Abi cam sahte iş yaptı değil. Çalıştıracaksın. Gel böyle gel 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 böyle gel böyle gel böyle gel. Çıkar bakalım yukarı doğru balığı. Yok ya İstanbul.
E yok ya, ispendekmiş.
Kalama senin çok mu açık abi? Telini açsana.
Biraz açıkmış.
Telini açsana abi. Bak.
Kalaman çok ötesi.
Evet. Bunu salacağız. Özgür abi aldı. Bunu da salıyoruz. Hoppa yürü.
Abi kepçeyi alayım sana.
Bir tane daha geldi. Oo çok güzel. Hoppa bir daha geldi. Cam sahte.
Reha Tuştaş.
Vallahi ne çalıştı Reha, Reha abinin sahteleri.
Yerli ve milli. Levrek biraz hırçın olacak belli.
Levrek su üstüne bakmıyor değil mi abi? Silikona bakmıyor.
Silikona bakmıyor, hiçbir şeye bakmıyor.
Sadece çakara bakıyor.
Yani abi diğer camları da çok denedik ama maalesef çalıştıramadık. Bu çakar farklı bir şey yani.
Reha abininki iyi çalıştı.
Çok güzel çalışıyor.
Ama bu benimki de fena çalışmadı ya. Bu.
Aynen, o da fena değil, o da güzel. Dene bakalım, devam edeceğiz abi.
Aynen.
Devam edeceğiz.
Tebrikler abi.
Eyvallah. Senin kamera aldım deyince kendim açılıyor ya.
Yok ben açtım. Çok büyük değil ya. Kalamayı biraz açayım da.
Güzel güzel devam ediyor.
Sarıyorum.
Sar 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 kaldır. Kaldır kamışı sar. Fena değil ya. Sar sar.
Özgür bu tarafa gel istersen.
Bir metre geçince
Aha gitti.
Toplayın bakalım azıcık böyle bir parçalalım.
Yem değiştiriyorsun. Kepçelik mi?
Ha?
Kepçelik mi?
Çok büyük değil herhalde ya. Hiç kalama almıyor. Takılmış olabilir. Ama balık balık balık. Kepçe alsana. Hop, ilk balığı aldık.
Bak dur bakalım dedim.
Ama bunu salalım ya. Değil mi Özgür? Salalım bunu ufak.
Valla sen biliyorsun abi.
Salalım ya.
Burada kimse ufak büyük dinlemiyor, almıyor yani. Onun çok daha ufaklarını alanlar var.
Almak doğru hareket takdir edecek bence.
Ben abi salarım bunu.
Tabii tabii. Yok abi. Burada yani
Bilinçler.
Bu balık alınmaz ya.
var mı o?
Yok, jinza.
Her şey.
Yok, gripi delmeden.
Ben bir balık mı tabanca?
Hop.
Hadi güle güle.
Tebrikler. İlk balığı aldık ve saldık. <laughs> Ama attığım anda gördün mü Özgür?
Ya ben de olsam salarım o balığı da.
Ya ben almam ya o balığı.
Burada acayip insanlar var.
Yarısını alan vardır.
Var.
Benekli alan vardır. Düz sarma mı geldi?
Ha, düz sarıma geldi. Attığım anda bir patlattı. Alamadı. Sonra yavaşlattım biraz sarımı. Geldi. Ya biz et için burada değiliz abi.
Yani
Önemli olan aksiyon.
yine güzel bir balık aldım.
Özgür abi yine aldı. Oo, çok güzel.
Ya Tuştaş.
Ne çalıştı be.
Sarı göz.
Alper şunu alacağım ben. Kepçeleyeyim.
Senin kepçecin olmak da bir şeref abi. <laughs> Ba
Çok
Teknede herkes birbirine yardım.
<laughs> Yok canım, başkası olsa
ama çok kullanıyorsun bak sen.
Dönüyor balık o tarafa.
neyse de.
Sürekli kepçe istiyorsun.
Özgür Usta sonuçta.
Estağfurullah abi. Sen sok kepçeyi abi suyun içine bak. Misineyi takip et.
Yanaştıracağım.
Bir saniye kaldırıyorum. Çok şey. Bir dakika abi, hiç kıpraşma. Hiç kıpraşma.
Sen sok kepçeyi, sok kepçeyi o yanaştır.
Bir saniye, bir saniye kaldıracağım ben.
Yok yok, göreyim ben balığı da.
Sen kepçeyi hafiften suya sok. Kaldırınca alırsın. Alamadım, bir saniye kaldırma.
Oh be, çok güzel balık. Harika balık.
Sahteyi görelim canlı canlı. Sonra derler işte dışarıdan taktı falan. Ver abi kepçeyi. Şöyle buyur.
Süper balık.
Evet.
Tebrik ederim abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Herkese rast gelsin. Vallahi sadece
Vallahi balık bir buçuk kiloluk falan abi değil mi?
bugün bunu çalıştırıyoruz yani.
Tamam.
Oo, bunun şeyden girmiş.
Pense al abi. Bak pense al, grip al.
Gribi almam gerekecek mi? Ona bir bakayım da bir saniye.
Al al. İlk gribi sok.
Gerekecek de.
Alt çeneden sok abi.
Alt çeneden takacağım da.
Heh.
Bu hiç kepçeden çıkarmayalım balığı. Çünkü silkelenebilir. Bu iğne terste duruyor.
Oo, sen mektuplu gönderiyorsun. Sesli mesli.